Evet, herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S iki ile yine karşınızdayım. <clears throat> Bugün altımızda araç var. Araba moduyla bugün gezeceğiz. E, genelde hep otobüs ve tırla gittiğimiz için bugün farklı bir şey yapalım. Altımızda Ford Focus var. Hatchback ve sedan olmak üzere iki tane modu, yani iki şekilde kullanabiliyoruz. Hatchback ve sedan olmak üzere. Ford Focus üç nokta beş diyelim. Hemen emeği geçenleri söyleyelim sizlere isimlerini. Berat Afşin, Hüseyin Ülken, Hakan Doğan, Berkay Pekesen, Harun Aras ve yabancı arkadaşlar. Bütün arkadaşların emeklerine sağlık diyelim ve bugün şöyle biraz yavaş, biraz hızlı gidelim bu araçla. Ben şöyle parlak kırmızı yaptım. Şu an size umarım böyle yansır ama videoya da böyle gördüğümüz gibi arkadaşlar şöyle yaptık. Şu an neredeyim? ProMods'tayım. Bu arada bir nokta otuz yedi iki kırk altı sürümündeyiz ProMods'un. Bakın bayrağımız da tam karşınızda İskoçya bayrağı, yani İskoçya bölgesindeyim. Şöyle ufak bir yolum var. Oban diye bir yer. Oradan gideceğiz. Biliyorsunuz burada e, e, trafiğimiz sol şeritten. O yüzden hemen çıkalım yola. Şöyle bir gezelim bakalım. Haydi bakalım.
Güvenli yolculuklar.
Farlarım bakın şöyle biraz mavi gibi. Hafiften. Araç modunun linkini açıklamaya koyacağım. İsteyenler orada indirip kullanabilir. Haydi bakalım. Cam da açılıyor şöyle. Belli olmuyor. Şuradan bakalım. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Camlar da açılıyor. Sonradan böyle. Haydi bakalım. Bugün de araçla gidelim. Farları kapatalım yine. Bir dakika, bir saniye. Şu an tam oteldeyim. Otelden çıkalım. Hava karardı be.
Sağa dön.
Ne oldu böyle bir anda? Henüz grafik modumuz yani yok. O yüzden kullanmıyorum. Normal oyunun kendi grafiği. Bu kez de böyle yaptım.
Şu an burada biraz yavaş gideceğim. Birazdan basacağım yerlerde e, olacak. Yalnız manzara güzel yalnız. Oo. Vallahi manzara güzel abi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Haritamızda slow diyor. Evet, bildiğimiz gibi ProMods son güncellemesi geldi.
Sola dön.
iki nokta kırk altı kullanmamız için mutlaka bütün harita D L C'lerine sahip olmamız lazım. Bir kez daha söyleyelim. Kendi sitesinden kayıt indirme olayı var. Bilmeyenler için açıklamada ProMods'ta nasıl işte kayıt olunur, nasıl indirilir hepsinin de açıkladığım e, videomuz da var. Oradan bakabilirsiniz eğer ProMods'u bilmeyenler veya indiremeyenler aranızda varsa o videomuzu da izleyebilir. Birazdan basacağım biraz çünkü e, virajlı yollar. Zaten bakın yazıyor orada slow diye, yavaş. Aman. Biraz şöyle bir basalım bakalım. Yani kaza yapma şansım e, olabilir. <laughs> O yüzden dikkatli olmam lazım. Mesela şimdi buradan geçsem ama diyeceğim ama bu adam geçti abi. Bak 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 bak. Of. Az kalsın bize gidiyorduk yani bu arada. Bir şansımı deneyeyim bakayım. Evet. Şu anda yüz yirmi, yüz otuz. Oo, virajlı. Uçarız abi buradan. Biraz yavaşlayalım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Araç güzel yalnız. Kaliteli bakın iş falan böyle. Bir dakika. Şöyle bakalım.
Mesela şu üst, üst bölümünde camlı olan var. Açık olan var. O şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatchback ve sedan olmak üzere. Arkası da değişiyor. Hocam yavaş gel ya. Bakalım yüz elliyi görebilecek miyiz? Korkuyorum ama. yüz elli gördük şu anda. Yok abi, burası yemez. Şimdi pek, pek fazla araç kullanmadığım için E T S ikide biraz böyle garip geliyor. Daha alçak. Sanki yoldayız böyle. Gerçekmiş gibi yani. Yani buranın şu e, çimenleri biraz tuhaf ya, şu dağları. En yüksek ayarlamasına rağmen sanki böyle boyanmış gibi. Evet, Oban. Soldan devam edeceğiz birazdan hemen.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Oban diye bir yer var.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Promods elli. Biraz daha gidelim. Tam da basmıştım ya.
Ne oldu ya? Lamba. Ha, köprüye gidiş var, evet. Köprü tek şerit. O yüzden lambamız yanmış. Kırmızı. Arkası bayağı doldu be. Bu arada herkesin bir kez daha bayramını kutlayalım. Ne kadar yani, hadi ya. İlla kornaya mı basacağız yani?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ondan sonra ben sağa. Güzel.
Sağa dönün.
Döneceğiz de bir dakika. Hocam ben seni geçeyim diyeceğim ama inşallah araç gelmez. Bastık abi.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yavaş, tamam. Artık şehre içine geldi. Evet, Oban bölgemize artık geldik şu anda. Ne yapıyor bu insanlar?
Sola dönün.
Ah aman. Evet, terminal demiş. Burası liman galiba. İleride bakacağız. Güzel bir şehir. İskoçya'ya bağlı, bakın aynen. Gemilerin bulunduğu, denizin bulunduğu.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Şöyle bırakalım burada. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Yani maksat araçla şöyle bir tur atmaktı. Ford Focus aracımız dediğim gibi açıklamada linki olacak. Oradan isteyenler indirebilir. bir nokta otuz yedi camları da açılıyor. Güzel bir araç. Bir kez daha herkesin emeğine sağlık diyelim ve artık yavaş yavaş gidelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.